Evet, buradaki sorumuzda arkadaşlar dairesel grafikte üretilen iki bin yirmi yılında üç bin altı yüz, üç milyon altı yüz bin tane üretilenlerin sayıca dağılımları verilmiştir. Yani A'dan iki yüz x tane sat-, e, üretilmişse B'den doksan x tane, C'den de yetmiş x tane üretilmiş. O da üç yüz altmış x eder. üç yüz altmış x üç milyon altı yüz bin ise x de on bindir. O zaman B ve C'den e, verilenler, bakın B'nin e, satış yüzdesi yüzde yirmi, C'nin satış yüzdesi yüzde kırk ise A'nın satış yüzdesi nedir? Sorumuz bu. X'in on bin olduğunu biliyorsak C'den o zaman yetmiş çarpı on binden demek ki yedi yüz bin tane üretilmiştir. Bunu biliyoruz. B'yi de aynı şekilde bulalım. X'in on bin olduğunu biliyorsak on bin ile dokuz yüz doksanı çarparsak B'den de dokuz yüz bin tane üretilmiş. Bunu biliyoruz. Evet, bu ikisine baktığımız zaman burası dokuz yüz bin, burası da yedi yüz bin, toplam bir milyon altı yüz bin, e, pardon bir milyon altı yüz bin üretilmiştir. Toplam üretilen o zaman üç milyon altı yüz bin. Demek ki A'dan da iki milyon üretilmiştir diyebiliriz arkadaşlar. A'dan da iki milyon üretilmiştir diyebiliriz. Toplamda zaten üç milyon altı yüz bin olacaktır. Şimdi söylenen ifadeye tek tek bakalım. C'den yüzde kırkı satılmış. O zaman yüzde kırkı satıldığına göre yüzde altmışı kalacaktır. yüzde altmışı yedi milyonun yüzde altmışı altmış ile çarpıp yüze bölecek olursak dört nokta iki milyon, dört yüz yirmi bin tanesi satılmıştır. B'den ise yüzde yirmisi satılmıştır. Ya da direkt biz kalandan değil satılandan hareket edelim arkadaşlar. Yüzde C'nin yüzde kırkı satılmışsa yedi yüz binin yüzde kırkı kırk ile çarpıp yüze bölersek iki yüz seksen bin tanesinin satıldığını, B'den yüzde yirminin satıldığını biliyorsak yüzde yirmisi dokuz yüz binin yüzde yirmisi yüz seksen bin tane satılmıştır. Toplam satış rakamı iki yüz seksen bin B ve C'nin yüz seksen binle toplarsak dört yüz altmış bindir. dört yüz altmış bin B ve C'nin toplam satış rakamıdır. Toplam satılan adet bir milyon altı yüz bin ise bir milyon altı yüz binden dört yüz altmış bini çıkartırsak sıfır, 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 ondan altı çıktı dört, altıdan dört, beşten dört çıktı bir, yüz, yüz on, bir milyon yüz kırk bin tane demek ki A'dan satılmıştır. Peki A'dan üretilen ne kadardı? A'dan üretilen iki milyondu. iki milyon. Bunun ne kadarı satılmış? bir milyon yüz kırk bin tanesi satılmışsa satış yüzdesi nedir? Sıfırlar sadeleşir. Şu sıfırlar da sadeleşir. iki yüzde yüz on dörttür. ikiye bölecek olursak yüzde elli yedidir diyeceğiz. Cevabımız da C şıkkıdır.